Herkese merhabalar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitleyen Yalı Çapkını'nda efsane sahneler önümüzdeki haftaki bölümde bizleri bekliyor diyebiliriz. Kazım Ağa vuruluyor arkadaşlar. Hatta Kazım Ağa'yı vuran kişi ise Korhanların adamı çıkıyor. Tabii ki de bu detay Seyran'ı adeta çılgına çevirecek. Önümüzdeki bölümlerde Seyran adeta Korhanlara karşı savaş açacak diyebiliriz. Ferit'le Seyran arasının da daha da açıldığını göreceğiz. Efsane sahneler bizleri bekliyor. Tabii ki de bizler Seyran ve Ferit'in arasının açılmasını istemiyoruz. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kimler Ferit ve Seyran'ın arası açılmasını isteyenler videoyu beğenelim arkadaşlar. Yeni gelen detaylara tabii ki de arkadaşlar şimdilik Ferit ve Seyran'ın arası gitgide açılacak arkadaşlar. Ama merak etmeyin, sezonun sonuna doğru Ferit ve Seyran'ın tekrardan evliliğiyle bu iş bitecek diyebiliriz. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.